Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, Hepsinden Var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi neredeyiz? Çakıl Peyzaj'dayız. Çakıl Kebap'tayız. Burası neresi? Burası dostlar Öğretmenler Bulvarı'ndan otoban girişinin kavşağında olan bir yer. Yani köprüden önceki son çıkışınız. Neler var neler. Çorba var, kahvaltı var, Adana ızgara çeşitleri var, turşu var, şalgam var ve hepsi el yapımı, tamamen orijinal ve organik. Dostlar burada çok tatlı, güzel böyle 40 yıldır bu işin içinde olan fakat emekliye ayrılmış. Şimdi zevkine bizlere harika kebap lezzetlerini, bize bu harika lezzetleri sunan Zekeriya ustamız var. Şimdi gelin onunla güzel böyle küçük bir sohbet yapalım ve bize güzel bir Adana dürümü hazırlasın. Onu da hep beraber yiyelim, tadına bakalım. Buyurun efendim, videonun keyfini çıkartın. Zekeriya ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne var ne yok, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi abi şöyle burada bizim mangalımıza, garnitürümüzü attın. Güzel böyle etimiz de var.
Evet.
Ben dedim ki Ankara'ya yolum düştü. Köprüden önceki son çıkış senin otobana girmeden mekanına geldim.
Hoş geldiniz.
Bize şöyle güzel bir Adana dürüm atarsan sevinirim.
Sefalar getirdiniz. Tabii ki, tabii ki derhal baştacı.
Başlayalım o zaman abim, sana zahmet.
Tabii ki inşallah. Tabii etimiz yine koyun eti.
Çok güzel.
Evet.
Hatta şöyle yanına doğru geleyim.
Tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar çok güzel, otantik. Burada böyle çiçekler, böcekler, her şey var. Hatta şunu da göstereyim. Zekeriya ustam etimizi saplamaya başladı. Abi ne etidir?
Koyun eti.
Koyun eti.
Erkek koyun eti kullanıyoruz devamlı.
Çok güzel.
Kuşbaşın olsun. Yani erkek koyun eti genellikle kullanıyoruz.
Peki hayvanın neresini kullanıyorsun?
Bu kaburga but karışımı oluyor.
Kaburga. Ha, kaburgadan.
Kuyruk yağı zaten detaylı giriyoruz içerisine.
Değil mi? Kuyruk yağsız olmaz.
Kuyruk yağı olmazsa olmuyor.
Eline koluna sağlık. Normalde zırhla çekiyorsun değil mi?
Sırtta zırhla çekiyoruz.
Abi belirli bir kasabınız mı var?
Var. Altın kasaptan alıyoruz. Bu şey mahallemizde. Yükselpaşa'da Altın Kasap'ın. Yani etimizden çok yani güzel yerinden alıyoruz.
Çok güzel. Arkadaşlar.
Size bir dürüm yapayım.
Evet, ben dürüm yiyeceğim.
Dürüm olsun.
Adana deyince dürüm.
Adana diyorum tabii ki. Tabii ki. Hemen başlayalım.
Adana deyince dürüm. Etimizi de girdin böyle mis gibi.
Hı hı. Evet. Domatesimizi pişirelim. Soğan, pişmiş soğan severseniz.
Tabii pişmiş soğan sevilmez mi Zekeriya Ustam?
Turşu, bir turşu yeşillik alalım.
Zekeriya abi, şimdi biz neredeyiz? Burası ne diye geçiyor?
Burası Öğretmenler Bulvarı diye geçiyor. Çakıl Peyzaj diye geçiyor.
Şöyle dostlar.
Çiçekçilik.
Evet, sen peyzajının içinde aynı zamanda
Aynı zamanda emekli oldum. Bu dükkanım vardı. 40 yıldır bu işi yapıyorum.
maşallah.
Evet ama şimdi de boş durmamak için, zaman geçirmek için burayı şeneltiyoruz.
Çok güzel.
Dostlarımıza Kebabımızın tadını tattırıyoruz.
Her çeşit ürünümüz var mı?
Oluyor tabii ki.
Mesela sabah kaçla kaç arası çalışıyorsunuz?
9, 8 arası. Sabah 9, akşam 8.
Akşam 8. Peki Zekeriya Ustam şunu sormak istiyorum.
Buyur.
Ciğer falan, kuzu ciğeriniz de var.
Tabii tabii kuzu ciğerimiz oluyor. Ciğer, tavuk şiş, tavuk kıyma bunlar mevcut oluyor yani.
Sabah ciğeri var mı abi?
Tabii ciğer oluyor.
Yani burası şimdi otobanın girişi ya dostlar. Şurada şöyle otoban girişimiz. Şuradan şöyle göstereyim.
Evet.
Mesela sabah yola otoban kavşağı yola çıkmadan canı ciğer isteyen misafirlerimiz, Adana'ya gelenler son köprüden önceki son çıkış senden gelip tadıp yollarına devam edebilirler.
Otoban kavşağı. Tabii ki. Evet. Aynen, aynen, aynen.
Çok güzel. Eline koluna sağlık abiciğim.
Sağ olasınız. İnşallah kebabınızı da yediriz.
İnşallah dostlar.
Tadarsınız.
Cozur cozur pişmeye başladı.
Evet, evet.
Şöyle ben geçeyim, sizin önünüzü açayım.
İnşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar burada aynı zamanda az önce de söylediğim gibi böyle peyzaj usulü arkada seramız var. Her türlü çiçeğinizi alabiliyorsunuz. Şöyle tezgahımızın ön tarafına geri geçelim.
Rüzgar olduğu için biraz şeyli dağılıyor ama artık şalgamlarımız da güzel, el yapımı şalgamımız var.
Evet, evet ustam doğru diyorsun. Usta burada şalgamlar da görüyorum.
Çok güzel.
Oo, fabrikasyon işi değil.
Değil, el yapımı oluyor şalgamlar.
Çok güzel. O zaman otobana girmeden yine el yapımı şalgam istiyorlarsa arkadaşlar buradan onu da alabilirler.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, şalgamlarımız zaten çok meşhur bizim şalgamımız.
Oh, vallahi. Kaburga olduğu belli oluyor. Kuyruk yağı da belli oluyor.
Evet, evet, evet. Lezzeti çok güzel.
Eminim öyledir.
Evet.
Bir de 40 yıllık bir tecrübe var burada.
Tecrübemiz vardı. Lokantacılığı devrettik ama tekrar geri bunu hareket için yani kendimize sevmez, evet.
Allah boş duranı sevmezmiş Zekeriya Ustam.
Çalışan elin paslanmaz.
Aynen öyle. İşleyen demir de ışıldar.
Aynen.
Maşallah böyle siz de elinize kolunuza sağlık.
Sağ olasınız. Size salatamızı yapayım ben. Salatayı da anından taze bir şekilde yapıyoruz. Soğan salatamızı.
Dünden niye yapmadın abi?
Hayır, dünden olmaz. Anında, bu anda yapacağız. Kebap attığımız zaman salatamızı da yanında yapacağız.
Aynen öyle.
Çünkü lezzeti.
Bu şimdi dürümün arasına gireceğiniz salata, doğru mudur?
Tabii dürümü soğan salatası, maydanozlu, sumak salatası girer içerisine. Dürüm içi oluyor. Domatesini falan normal şekilde. Dürüm içi salatamız oluyor. Tabii ki soğansız isteyen müşterilerimiz olursa ayrı farklı oluyor.
Peki abi sana şu soruyu sormak istiyorum. Gerçi orada salatamıza da başladınız ama insanlar sizi neden tercih etmeli?
Evet. Yani her şey göz önünde olduğu için lezzet, tat önemlidir yani. Lezzet önemlidir.
Bu yüzden tercih etmeliler sizi.
Evet, evet.
İnşallah her zaman bekleriz.
Herkesi bekliyoruz dostlar. Kaç gram et kullanıyorsun?
Dürümlere 100 gram kullanıyoruz. Servislerde 120 gram.
Çok güzel. Zaten standardımız genelde Adana'da.
Evet, standart. Standart, evet. Ekmeği de tercihine göre yani yarım ekmek ve az ekmek olabilir yani.
Evet, benimki az ekmekli olabilir. Etin tadına daha çok varayım. Onu istiyorum abi.
Aynen, aynen.
Ekmek yemek istemiyorum.
Aynen öyle.
Senin sihirli parmaklardan hemen salatamız 5 dakikada Beşiktaş arkadaşlar.
Aynen öyle. Tabii ki.
Hazırladı Zekeriya ustam.
Aynen.
Tecrübeyi konuşturuyorsun.
İnşallah.
Sırf sana bir şey diyeyim mi ustam? Sırf bu yüzden bile bura tercih edilebilir yani.
Evet, açık hava yok, yerimiz çok şeydir.
Değil mi?
Uygun bir müsait yer.
Oh.
Domateslerimizi de çektik şöyle şöyle.
Olmazsa olmazımız Adana'nın limonu.
Evet, aynen öyle.
Hemen o zaman dürümün yanında yeşillik de veriyorsun.
Yeşillik.
Çok güzel.
İsteyenlerin turşular var.
Garnitürümüz pişmiş, domatesimiz de hazır.
Dürümümüzü veriyoruz.
Şimdi dürümümüzü çekeceksiniz.
Dürümümüzü çekiyorum. Şöyle güzelce mis gibi.
Oh. Eline koluna sağlık. Adana'nın fast food'u ya.
Aynen öyle. Şimdi hava rüzgarlı olduğu için burası biraz şey olur.
Güzel abi. Açık hava Zekeriya ustam.
Evet.
Her zaman iyidir. Bugün Adana'da da güzel bir gün.
Bir yandan şalgam alırsanız.
Şalgam el yapımıysa kesinlikle şalgam.
Bir tane şalgam alayım.
Şimdi dostlar, dürümümüz hazır. Bu harika peyzaj kokulu. Burada bakın böyle oh çileklerimiz var, çiçeklerimiz var. Şurada bu harika lezzetin tadına bakalım.
Acılı şalgamımızı gelsin. Faruk şöyle gönder şalgamı.
Gelmişken bunları da çekmeden edemedim sizlere. Böyle mis gibi. Evet orada yiyebiliriz. Şimdi servisimiz de hazır. Daha doğrusu dürüm istedim ama ustam şimdi bu domates ve yeşillik dürümümüzün yanında var. Doğru mudur?
Tabii.
Tamam.
Yani acı biberimiz, turşumuz.
Şimdi birlikte oturalım, tadına bakalım. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Şimdi
Her zaman için bekleriz.
herkesi de bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Tabii ki.
Dostlar, el yapımı şalgam istedik. Acısını ayrı verdiler.
Ayrıyeten tabii acılı isteyen.
Bunu alıyorsun abi. Bir dakika ama önce şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Nasıl, değil mi?
Evet. Afiyet olsun.
Harika, harika.
Afiyet olsun.
Normalde pandemide
Yani bu soğuk, evet çok faydalı.
faydalı. Bu da acısı arkadaşlar, acı sosu.
Az oluyor, evet.
Normalde pandemide aslında açık yasaktır.
Evet. Evet.
Ama biz burada kapalı olduğu için bardağı istedik dostlar. Hani sizi yanıltmasın.
Evet. Evet.
Hemen dürümümüzün de tadına bakmak istiyorum.
Afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun. Yani
Harika. Birazcık da limon. Niagara'sız olmaz dostlar. Niagara.
çaylarımız ikram oluyor. Çaylardan sonra.
Acı girince içine daha güzel oldu.
Aynen.
Ustam. Eline koluna sağlık. Harika olmuş. Bu dürümün fiyatı ne kadar?
Dürüm 20 lira.
20 liraya veriyorsun. 100 gram.
100 gram. Yanında şalgam 3 TL'de şalgam 3 TL 23 lira oluyor.
O zaman 23 lira.
Evet. Tavuk dürümlerimiz oluyor.
Tamam.
10 lira, 10 TL dürüm.
Ha, tavuk dürüm 10 TL.
Tabii kıyması ve kuşbaşı. Kıyma ve kuşbaşı oluyor. İkisinden de yapıyoruz. Değişik. Beyti yapıyoruz aynı zamanda. Bu da aynı ücrette yani 10 lira olarak fiyatı şey yapıyoruz. Dürüm şeklinde.
Peki.
Çok güzel bir servis yapılıyor.
Ben servis isteseydim ne kadar olacaktı?
Serviste 25 lira.
Serviste 25 lira.
Evet, dürüm 25 lira, 20 lira dürüm, 25 lira servis.
Anladım. Ama onda da zaten 120 gram et kullanıyorsun.
İçecekleri de yani 120 lira.
Dostlar, yine diyorum, köprüden önceki son çıkış. Adana'da orijinal Adana kebabı yemek istiyorsanız otobana girmeden veya Adana'daysanız muhakkak gelip Zekeriya Usta'nın otoban kavşağında bunun tadına bakın.
Otoban kavşağı.
İzleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Her zaman için bekleriz. Tercih ederlerse tabii ki memnun oluruz.
Bu arada çorba da var diye görüyorum.
Tabii çorba yapıyoruz.
Çorbanız da var.
Mercimek çorba, yayla çorba da çıkarıyoruz yani.
Mercimek ve yayla çorbası da var dostlar.
Evet.
Normalde pandemi olmasaydı 7/24 mi açıktı? 24 saat mi açıktınız?
24 saat açıktı evet. Ama şu anda yani 24 saat açamıyoruz. Ya, sabah 7'de açıyoruz. Akşam 8, 8.30 gibi kapatıyoruz.
Anladım. Evet dostlar, ben daha fazla
Yani peyzaj işi de bu arada yürüyor.
peyzaj da var burada aynı zamanda.
Evet, peyzaj. Tabii memnun.
Çiçekleri de alabiliyorlar.
Tabii. Rahatlıkla müşterilerimiz geziyor. Güzel bir açık hava olduğu için memnun kalıyorlar müşteriler.
Vallahi sana bir şey değil mi? Dürümü al abi, gel yaptır burada, gezerek ye. Gayet başarılı. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepsinden var YouTube kanalını takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
İsmi Zekeriya Koçyiğit.
Böyle ustalarımızın,
Zekeriya Koçyiğit ismi.
Zekeriya ustamızın, böyle ustalarımızın ellerine sağlık diyoruz. Onların ellerinden öpüyoruz ve harika lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz. Baş tacısınız.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.